Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber e, güncelleme geldi. Şu anda saniyesinde geldi. Şu an bayağı heyecanlandım. Hemen çekeceğim dedim. E, şu an e, geldi ve güncelliyorum. E, canlı yayında görmüştüm. Ben e, canlı yayın açmışlardı. Orada geldiğini gördüm. Hemen güncelleniyor şu anda. E, geleli bir dakika falan oldu. Şu an e, şu an güncelleme geleli, yani geldi dediğim e, tekrar yani bakım molası vardı. E, şu an yüklensin, hemen gireceğim ben arkadaşlar. E, gerçekten çok merak ettim acaba neler var neler geldi. E, söylenene kadar Darryl'a ses gelmiş, öyle denildi arkadaşlar. Darryl'a gerçekten ses geldi mi acaba? Onu da beraber göreceğiz arkadaşlar. Bir de Brawl Pass'ları falan gerçekten çok merak ediyorum. E, hemen yüklendi, tamam yüklendi. Şu an basıyorum arkadaşlar. E, basıyorum, hazırsanız üç, iki, bir giriyorum oyuna. Evet arkadaşlar, şu anda giriyorum oyuna. Ee, inşallah kayıt duruyor mu? Şu an kaydı bakayım ben. Devam ediyor arkadaşlar şu anda. Ee, hadi oyuna gir. Telefon dondu galiba. Şu an bir çık gir yaptım. İnşallah düzelecek. Niye girmiyor ki? Girmesi lazım ama. Neyse ben girdiğinde geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda girdi. Ee, şöyle bir Clash of Clans'ta da vardı bu. Supercell yapıp böyle onuncu yılı gibi bir şey oldu. Ve şu anda girdik oyuna. Biraz sesini kısacağım. Ee, biraz sesini kısayım ben. Şöyle bayağı bir kıstım sesini. Brawl Pass falan var. Basacağım ama dur şuradan bir rahatsız etmeye alacağım. Gerçekten bayağı bir heyecanlandım. Şu an ne oluyor ne bitiyor hiç bilmiyorum. Ee, bir şey değişmiş mi burada klanda? Klanda bir şey değişmemiş hiç. Ee, Darryl'a ses eklenecek dediğim gibi videonun başına Darryl'a ses eklenecek dendi. Bir şeyler o neydi? Ben anlamadım ki. Bir şeyler falan yükleniyordur. Oraya basacağım şimdi. Ee, önce bir sese bakayım ben Darryl'ın. Ee, bunlardan bir şeyler falan var. Bunlar gerçekten bu, oha Darryl değişmiş. Oha Darryl falan değişmiş. Bunlar ne? Bunlar ne? Ben hala hiçbir şey anlamadım. Oha Pam'in görüntüsü falan değişmiş. Bunlar ne? Oha. Poco, Poco'nun görüntü şeyi değişmiş. Profili değişmiş. Başka değişen var mı? Şöyle profil e, profil değişiyorsa büyük ihtimal değişmiş mi? Dur. Biz Darryl'a bastık, sesine bakmadık. Sesi bir açayım.
Yo ho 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 ho!
Hav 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 falan diyor. Anlamadım ki.
Totally legit pirate over here.
Gerçekten de ses eklenmiş.
Yo ho roll!
Çok güzel ya. Ben de bir de ilk görünüşüne bakayım.
Pirate ponage!
Benim kostüm. İlk görünüş hiç değişmemiş.
Har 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 yar!
Bu değişmiş sadece. Onu da fark ettim. Pam yok, Pam falan aynı hep.
Come to mama!
Başka bunlar ne?
Don't call me honey.
Hala ben bunu çözemedim. Bunlar acaba ne? Dur be, biz hemen bunlara da baktığımıza göre şöyle biraz daha sesini kısayım ben. Biz bunlara da baktığımıza göre e, bir de kostüm ücretsiz gelecek diye bir şey e, dediler. Ve Barbar Kral Bull ücretsiz gelmiş kostümü. Dur şunları falan alalım.
Gerçekten Barbar Bull, e, Kral Bull gerçekten bayağı güzel bir skin. E, güzel. Aa, burada da Serseri Mortis var. Ben bunu pek beğenmedim. Gerçekten doğruya doğru söyleyeyim. Ben pek beğenmedim yani. Mortis'li bir uyum sağlamamış ve sizlerle beraber arkadaşlar kırk yedi günmüş bu arada. kırk yedi gün süresi var. Sizlerle beraber bu kostümü alalım biz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir heyecan girdi. Hadi sizlerle beraber hemen basıyorum. Bastım ve geliyor, dönüyor, dönüyor, dönüyor. Clash of Clans'tan tasarlanmış bir bence. Zaten Clash Royale'le bütün Supercell oyunları birbirine çok benziyor ve Barbar Kral Bull'umuzu da aldık arkadaşlar şu anda. Şu Brawl Pass'a bakalım acaba neymiş? Şu an büyük kutu açabiliyor muyum ben? Sonra otuz taş falan filan yazıyor. İnşallah ona basmayacağım. Şimdi otuz taşım falan gidecek. Gerçekten korkuyorum. Şuna basayım bir. Brawl Pass ödülleri ekstra görevleri açarsın. yüz, yüz yetmiş. Hmm. Bunların ikisindeki fark ne? Ben onu anlamadım. Burada emoji mi veriyor? Orada diğer skin mi anlamadım ki. İkisinin farkı ne? on kademe. Artı on galiba. Artı on daha fazla bu. yüz altmış elmas biraz fazla değil mi ya? Zaten Brawl Stars çok pahalı bir oyun. Şimdi ben şu büyük kutuyu açacağım. Şöyle bir ödüllere de bakalım. Şurada bir şey var. Ha, buraya kadar. Gale, e, Gale yeni karakter. Gale de burada en sonunda otuz bire kadar geliyor arkadaşlar. E, şurada da Tüccar Gale varmış. Yani Brawl Pass biraz pahalı olmuş sanki ama değdi ben. Değiyor yani. Bence pahalılarına göre değiyor yani. yüz altmış elması göre bu kadar kutu açıyorsun ve Gale falan alıyorsun. E, görevlere bakalım. Görevler. üç e, ha bunlar buymuş. Jessie ile üç maç kazan, e, pardon üç maç kazan Jessie ile oyna demiş. Bunları da yapacağız. Ha, bunlar yaptıkça galiba bize jeton gelecek. E, sonra bölümü tamamla, boss savaşı moduyla savaş falan. E, gerçekten çok e, güzel şeyler gelmiş. Onu da fark ettim. Tarının pazarı falan filan diye. E, şunlara bakalım. Bura biraz küçülmüş. Onu da fark ettim. E, başka ha, bu şey e, görevmiş arkadaşlar, o karakter şeyleri. Biz görevleri biraz tamamlayalım. Ondan sonra da Barbar e, Bull'la oynayacağız. E, şurada da ben size şu an zıplanım arkadaşlar. on yazısı var. onuncu yılıymış e, Supercell'in. Gerçekten kutluyorum buradan Supercell'de. E, Supercell'de e, onuncu yılda kutlu olsun arkadaşlar. Başka değişen bir şey var mı? Şöyle bakayım. Ve Gale'imiz buradaymış arkadaşlar. Bu arada e, Gale'in şu an e, önünüze koymuşum. Yani belki koymuşumdur. Eğer video bulursam şu an önünüze gelecek arkadaşlar.
Hafiften de görünüyor, böyle rengarenk bir geliş modu var. Ee, hemen onu da inşallah bulurum da size gösteririm arkadaşlar. Kromatik ilk defa bir süper ender şey, yani anlat anlat bitmiyor, yani bayağı fazla konuştum. Ee, yani zaten bir deneyeceğiz bunu da, zaten çoğunuz biliyordursunuz. Ee, kromatik diye ilk defa ben böyle enderlik gördüm ve çok güzel olmuş bu arada e, şeyde. Şöyle bir uzun mesafesi var. Ee, şöyle vuracağım ama kaç vuruyor? bin seksen. Ha, toplu vuruyor yani. E, menzili en fazla şu kadarmış. Onu da göstereyim. Biraz daha sesini kısacağım ben şöyle. Ve ultimiz çok çabuk doluyor ya. Ultinin ultisi çok çabuk doluyormuş. Onu fark ettim. Acaba boss'u ittirecek mi? Ultisi ittiriyormuş. Hem kendimi ittiriyor hem yüz hasar veriyor galiba. Şöyle ben bir dolduracağım. Şuradan falan doldurayım hemen. E şunların hepsini ittireceğim. Çok güzel değil mi? Bir de hasar vererek ittirdiği için can da dolu. Şu an ultim de doldu. Hepsini bir araya getireceğim. Bir dakika. Tamam, şöyle hepsini bir araya getireceğim. Şöyle vuracağım bir tane daha. Bir tane daha vurdum. Çok güzel ya. Ben bu karakteri sevdim bayağı. Yani bir de bunun aksesuarı var arkadaşlar. Aksesuarını da görmüştürsünüz. Görmeyenler için söyleyeyim. Böyle bir e, zıplatış şey oluyor hani. Trambolin gibi. Trambolin e, yani böyle hani fantezi, fantastik uçuşlarda vardı mesela. E, trambolin mi diyeyim sizi uçuruyor böyle. Biz görevleri yapalım hemen arkadaşlar. E, görevimiz yirmi dört düşman yok et. Darryl'le oyna, iki yüz elli yıldız puanı galiba bu. E, kaç tane? yirmi dört tane miydi? yirmi dört tane düşman Darryl'la oynayalım arkadaşlar. Biz e, hangisinde oynayalım? Mağara arası var. E, mağara arasında mı oynasak? Haritası neymiş bu? Mağara arasında oynayalım biz arkadaşlar. Şu anda e, bastık yirmi dört. Biraz zor olacak. E, ama bir iki tane elle yaparız. Büyük ihtimalle videoyu bayağı kısaltırım zaten ben. E, saklambaç videosu da e, yarın gelir arkadaşlar. Çektim, montajladım ama güncelleme yüzünden ilk bunu atacağım güncellemeyi. E, şu anda hadi girse bir oyuna, geç girme ya. Geç girme ya. Ha tamam, internet problemi varmış. Ee, şu an bayağı internet problemi, inşallah çekmeyiz ya. Bayağı yürümüyor, karakter yürümüyor. Bunda da bir tane drill var. İnternet çok çok kötü ya. İnşallah bir an önce düzelir. Hayır, dur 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 dur. Gaza öldüm. Gaza hayır. Uçacak mısın? Tamam. beş yüz seksende kurtulduk. Yok, bu internette oynanmıyor gerçekten. Ee, biz deney butonundan oynarız. Ulti görüyor musun şu anda? Oha! Ul- internet sayesinde ultiyi e, çok hızlı bir şekilde doldurduk yani, çok saçma bir şey. Ben sana bir uçacağım, şöyle vuracağım biraz.
Bir dakika, tamam, internet şu anda düzeldi. Kaç kere internet dedim acaba onu da bilmiyorum ki. İnternet deyip deyip durdum, hala da internet diyorum. Almak zaten ben bu görevleri sonradan da yapacağız arkadaşlar. Biz belki başka bir videolar yaparım. Şu anda bayağı sıkıştırdı beni. Canımın dolmasını bekleyeceğim. Bari bir kill alayım. Hiç kill alamadım. Hayır ya, hayır ya, hayır be. Neyse. E, bayağı beleş şekilde de oynadık. Yani ikinci olduk beleş bir şekilde. Aa, Aa, burası da değişmiş yalnız. Aa, çok güzel olmuş burası ya. Ama şurası çok boş kalmış şu kısım. Kiralamadık ama olsun. Aa, bir şey oldu. Ha, kutuları açacağız şimdi. Şimdi kutuları açacağız arkadaşlar. Önce bir kutuyu açalım. Büyük kutu ne olur karakter, ne olur altın çıkma. yüz otuz altın ya. Hadi bari savaş kutusu. Pek sana güvenmiyorum ama olsun savaş kutusu. yüz on beş büyük kutudan da yüz on, yüz altın veriyor. Küçük kutudan da yüz altın veriyor yani. Ee, artık saçma. Bu arada hangi karakteri maksimumda söylerseniz gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Hangi karakter yani beş yüz beş bin dört yüz altınım oldu. Ben Emz'i maxlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizce de Emz'i maxlayayım mı? Onu da söyleyeyim. Ee, Emz bayağı sağlam. Özellikle şu cam basan yıldız gücü savaş topuna öyle bir iş yapıyor ki. Başka inşallah e, size hepsini sunmuşumdur. E, bir son olarak da Barbar'ı e, Bull'u da göstereceğim arkadaşlar. Bull'umuz nerede bizim? E, bu daha yeni şey yapmıştım. Aslında bunun da skin'i vardı bende. E, farklı kolluk aslında bu da çok güzel bir skin. E, şöyle hemen barbar Bull'umuzu da alalım. Elinde e, nasıl diyeyim böyle bir torun çeki şey eldiveni var sanki, onu da fark ettim. Şöyle oyunumuza girdik. Bir şey, onu sana bulaşmayacağım Tara. Sen taralar zaten çok tehlikeli oluyor. Farklı bir atış var mı acaba? Onu da fark edeceğim. Ortak olalım mı? Ortak olalım be. Hadi. Gerçekten şu güncellemede gelen en güzel skin bence bu arkadaşlar. Sinir işareti bırakıyor yani sinir dediğim hani şöyle bir e, emoji vardır ya, o emojiyi bırakıyor arkadaşlar. Eee ger yani
Atışları biraz farklı mı sanki? Biraz?
yavaşlatacağım ben videoda ama atışları biraz değişik ve gerçekten çok güzel bir skin. En beğendiğim skin bu aralarda gelen bence. Ücretsiz olmasına rağmen çok güzel bir skin olarak gelmiş. Evil, e, Evil Jin'den de güzel bence. Evil Jin'i de çok sevmiştim ama bence Evil Jin'den de çok güzel. Ortaya dalmayı şu anda korkuyorum aslında. Sıkıntı da yok ya. Yani Bibi beni orada çok rahat bir şekilde indirecek ama ben biraz korka korka gireceğim şu an. Aa, geldi Bibi, geldi Bibi. Korktum bir anda, hayır. Tamam dur, sakin. Tamam, şu an burada kimse yok galiba. İnşallah, tamam, çok güzel. Ben bir yükle bulla dalmamayı düşünüyorum. Acaba başka şeyler geldi mi? Onu da çok merak ediyorum. Düşmanlarda da o sarı şey kırmızı görünüyor. Onu da fark ettim şu anda. Mortis yan yan yürüyor. Oha! Mortis yan yan falan yürüyor. Ne oluyor? Acaba telefon mu bug'da yoksa böyle mi? Telefon bug'da değildir galiba, değil mi? Abi bence bu kötü olmuş ya.
Tamam, öldün sen. Ee, <laughs> köşeye sıkıştı maalesef. Hayır, ne olur bana gelme ya. Ne olur bana gelme. Hayır ya. Neyse, bir sıkıntı yok. Üçüncü olduk. İnşallah kaçırdığım bir şey yoktur. Ee, başka da bir şey göstereceğim bir şey var mı? Değişen bir şey var mı? Onu da bilmiyorum ki. Şu an değişen bir şey görünmüyor sanki. Gelimizde gösterdik, oynadık. Bir şey daha geldi galiba ücretsiz. Büyük kutu gelmiş ya da ne olur bir karakter. Yine karakter gelmedi maalesef. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan TikTok ve Discord hesabımda aşağıdaki linkten tıklayıp takip edebilirsiniz. E, kulemize de gelirsiniz. Gerçekten çok mutlu oluruz arkadaşlar. Zaten bir kişi ayrılmış, şu an bir yer var. E, gelin zaten sadece davetle yüzde yüz olsa da katılabilirsiniz arkadaşlar. E, sizleri seviyorum. İnşallah hepsini göstermişimdir. Görüşmek üzere. Bay bay.